Bir zamanlar elma kadar küçük el bir güceydi adında akıllı bir çoban yaşardı. Ali sabahları sevimli koyunlarıyla yeşil tepelerde dolaşmayı severdi. Bir gün koyunları ormanda kayboldu ve Ali yaramaz tepelerle yüzleşmek zorunda kaldı. Ormanda minik bir bir tavşan gördü. Acaba bu tavşan ona yardım edebilir miydi? Tavşan minik patileriyle Ali'ye ormanın gizli geçidini gösterdi. Ali koyunlarını bu geçit sayesinde bulup tavşana bin teşekkür etti. Toprak yolda yürürken gökten renkli bir balon Ali'nin önüne düştü. Balonun içinden çıkan harita ve tavşanı bir hazineye yönlendirdi. Haritada masmavi gölde yüzmeye giden bir kedi yavrusu resmedilmişti. Ali ve tavşan kedi takip ederek su perileriyle dolu gizli bir göle ulaştılar. Periler onlara neşe içinde sihirli misafir karşılama dansı sergiledi. Tavşan koyunlarına dönerken hep bu büyülü günü hatırlayacaklardı. Ali ve tavşan koyunlarına dönerken hep bu büyülü günü hatırlayacaklardı. Ali ve tavşan koyunlarına dönerken hep bu büyülü günü hatırlayacaklardı.